Artroskopik diz cerrahisinin e, uygulama zamanlaması aslında hastanın problemiyle direkt ilişkilidir. E, menisküs yırtıklarında e, yakınmaya neden olan yırtıkların hemen tamamında cerrahi gerekir. Ama bir takım menisküs yırtıkları vardır ki dönem dönem ağrı yapar, dönem dönem sessizdir. Bunlarda yırtık tipine göre karar vermek gerekir öyle yırtıklar vardır ki menisküsün alınması gerekebilir. Öyle yırtıklar vardır ki şikayet yapmadığı zaman da bırakılması daha yararlıdır. Şunu unutmamak gerekir. Menisküs işe yarayan bir organdır ve gereksiz biçimde alınması uygun değildir. Bu nedenle menisküsün dikişi uygun vakalarda mutlaka yapılmalıdır ve de bazen de menüsküs cerrahisinde kısmi temizlik yırtığın bir kısmının bırakılarak menüsküs desteğinin eklemde devamı sağlanmalıdır. Ön çapraz bağ yırtıklarında ise dizin instabil yani sabitliğinin bozulduğu durumlarda yapılır. Özellikle 40-45 yaş altında diz stabilitesi bozulduysa ön çapraz bağ ameliyatının mutlaka yapılması önerilmektedir. Çünkü yapılmaması durumunda 10 ile 20 yıl arasında %80 oranında menisküs yırtığı ya da daha da kötüsü kıkırdak hasarına neden olmaktadır.